Cevdet Soysal, Türkiye Petrolleri çalışanıydı. Tam on yedi yıl önce bin dokuz yüz doksan sekizde cinayete kurban gitti. Gülen örgütünün parmağı olan cinayet hala aydınlatılamadı. Emniyet İstihbarat Dairesi eski başkanı Sabri Uzun'un İn kitabındaki bilgiler ışığında yeniden soruşturma başlatıldı. on dördü polis, on dokuz kişi hakkında gözaltı kararı verildi. Yurt dışına kaçan paralel polisler yakalanamadı. Soruşturmada ifade veren isimler arasında çok çarpıcı bir isim daha vardı. O isim doksanlı yıllarda paralel örgüte sızarak abilerin güvenini kazanan ve imamlığa yükselen eski istihbaratçı Hulusi Cemil Altınlı'ydı. Altınlı, o yıllarda örgütün Diyarbakır ve Batman'daki kozmik faaliyetlerinin birinci derece tanığı oldu ve o cinayete yönelik Sabah gazetesine çarpıcı açıklamalar yaptı. Cevdet Soysal'ın infaz emrinin bizzat Fethullah Gülen'in verdiğini söyledi. Cevdet Soysal'ı işkenceyle sorguladıktan sonra kendisini sesinden tanıdığı gerekçesiyle boynunu kırarak öldüren Battal Kod adlı polis memuru B Ö. Ayrıca polis memurları İ T ve C K ile onların başındaki amir M Ş, bu kişiler Batman Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'nde kurulmuş faili meçhul ekibinde yer alıyorlardı. Hiçbiri cemaatçi değildi, ülkücü kökenli kimselerdi. Talimatın cemaatten geldiğini bilmeksizin bu infazı gerçekleştirdiler ve infazdan sonra bize ve Başkomiser Fatih Karataş'a cesedin gömülü olduğu yerin bu mıntıkada olduğunu bildirdiler. Ve paralel örgütün Hizbullah düşmanlığı. Devletin emriyle paralel örgüte sızan Hulusi Cemil Altınlı bir dönem Batman İstihbarat Şube'de Hizbullah masasına bakıyordu. O dönemde Hizbullah'ın paralel örgüt hakkında istihbarat topladığı ortaya çıktı. Altınlı, durumu öğrenen Fethullah Gülen'in çok hiddetlendiğini ve Güneydoğu'da görev yapan paralel polislere Hizbullah'ı bitirin talimatı verdiğini ileri sürdü. Cemaat abisi Fethullah Hoca Efendi'nin sizlere selamı var. Arkadaşların gözlerinden öperim dedi ve şu mesajı iletti. Bu Hizbullah'ın Allah belasını versin. O bölgede görev yapan arkadaşlardan hassaten ricamdır. Bu örgütü bitirmek için ne gerekiyorsa yapsınlar. Eğer ellerinde yetki olduğu halde yapmazlarsa ahirette iki elim yakalarında olur. Bunun üzerine Hizbullah'la ilgili çalışma yapmaya başladık.